Son dönemde bir gri pasaportlu dedeler ve devlet eliyle Alevi dedelerine yönelik çalışmalar ve TİKA'nın yaptığı çalışmalara değinelim. Bizler en baştan beri Diyanet'in Diyanet eliyle hacca giden dedelere ve Diyanet tarafından Alevi inancına yönelik atılan tüm adımlara karşı çıktık. Ve bundan dolayı ciddi tepkiler alan bir kurumuz. Biz inancımız gereği doğruyu söylemekten kellemiz dahi olsa vazgeçen insanlar değiliz. Devlet elini inancımızdan çekmeli. Bizler evet dedelerimizin temel ihtiyaçları vardır. Bizler bunu yüzyıllardır bu inancın bugünlere gelmesini sağlayan dedelerimizin bu ihtiyaçlarını bir şekilde karşıladık. Ama bunun devlet aracılığıyla ve kurumlarımızın bilgisi onayı olmadan Alevi dedesi diye 14-15 yaşındaki, 18 yaşındaki çocuklar yurt dışına kaçırıldı. Ya buna toplum olarak ismimizin geçmesinden bile ciddi tepki vermesi gereken insanlarız. Yüzyıllardır bu baskılara ve asimilasyon politikalarına rağmen Alevi inancını bugünlere getirdik. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA, özellikle Bektaşi tekkelerinde Alevi dedelerinin ve Alevi örgütlenmelerinin de katıldığı etkinlikler yapmaya başladı. Bunlar daha önce Fethullah Gülen aracılığıyla yapılan cami cemevi projelerinin devamı kapsamında projeler olduğuna inanıyorum. Buna üzüldüğüm nokta kendi içerimizdeki canların da bu etkinliklere katılıyor olması. Alevi kurumlarından katılanlar da oldu ve bunları çok tasvip etmiyorum. 15 yaşındaki bir çocuğun Alevi dedesi olarak yabancı bir ülkeye kaçıranlarla bizim hiçbir şekilde işimiz olmaz. Yine açılım politikaları ile Alevi dedelerinin hacca ve Avrupa'ya gitmesi bizim maalesef özü çürük dede insanlarımızın attığı adımlardır. Devlet bu adımlardan samimi süreçler olmadığı için maalesef sonuç alamadı. Bizler uzlaşmadan, sevgiden yana olan toplumlarız. Devletin samimi olarak inancımızı tanıması ve bahsettiğimiz yıllardır meydanlarda dile getirdiğimiz anayasal taleplerimizin dikkate alınması ile gerçekleşecektir. Biz kendi imkanlarımızla evet Avrupa'da yaşayan canlarımızın dede ihtiyaçlarını Muharrem aylarında olsun, yine cem dönemlerinde olsun, kendi lokmalarımızla bu süreçlerde dedelerimizin ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştık. Ve bundan sonraki süreçlerde de eğer dedelerimize yönelik atılacak eğitim faaliyetleri olursa kendi içerimizde mutlaka biz bunları eksiksiz olarak yerine getiririz. Biz dedelerimizin bir şekilde devlet eliyle ya da devlet müdahalesiyle bir yerlere götürülmesinden rahatsızız. Yani bunu da en üst noktada kurumlarımız aracılığıyla dile getirdik.